Selamlar millet, ben KaTaLi. Bugün ADC'de Draven oynayacağım. Bir saniye. Draven'a ben kritik vuruşçu nişancı build'ini kasıyorum ama statik hançer yerine kanı susamışı tercih ediyorum. Daha iyi oluyor. Bir saniye. Tamam. Yanımda da BC var. Güzel bir maç olması dileğiyle. Bir saniye. Tamam. Evelynn mavisinden başlayacak. Ona yardım etmiş olacağız. Neden yardım etmeyi vurguladım? Çünkü Draven oynarken ormancınıza Blue'da veya Red'de yardım ederken pasifinizi kasabiliyorsunuz. Yani pasifiniz şöyle bir şey. Her yerden aldığınız balta bir pasif oluyor. Pasifiniz ne kadar pasifiniz varsa rakipten o kadar fazladan gold alıyorsunuz. Yani rakibi her kestiğinizde, herhangi bir rakip olabilir, herhangi birisine her kestiğinizde ondan fazladan gold alıyorsunuz. Ve bu cidden önemli bir şey. Çünkü Draven'ın ana kasma mekaniği, ana tek atma mekaniği bu. Karşımızda da bakıyorum Miss Fortune'la Corki var gibime geldi ama tam olarak da şey yapamıyorum.
Wild Rift'e hoş geldin.
Miss Fortune'la Corki var, evet. BC neden heal aldırdım? Çünkü ben bariyer giriyorum. Öbür türlü çok rahat ölüyorum. Bariyer girdiğim için bariyerle heal iyi iş yapıyor. Heal zaten botun olmazsa olmazı. BC nereye gidiyor? Görüş mü veriyor? Galiba bize görüş vermeye falan çalıştı. Hemen aldım baltamı. Tak. Tak. Buradan acaba kaç stack biriktireceğim? Tak. Bakın buradan bir 7 stack biriktirdikten sonra direkt lane'e gidiyorsunuz. İsterseniz oradan Gromp'a da vurabilirsiniz bir kere. Hem stack biriktirmek hem de şeyinizin, jungle'ınızın Gromp'una yardım etmek amacıyla. Tak. Bizim BC'yi çekemedi adamı. Şu minyonu alırsam 2 olacağım galiba. Evet. Tak. Şimdi BC kule altına çekerse direkt keseriz. Kule altına çekmezse, normal çekerse de keseriz. Ama inşallah çeker yani. Her şeyden önce çekmesi önemli. Büyük minyonu değil, adamı.
Neyse. Hemen şu büyücü minyonu alıyorum. 34 pasifimiz, 34 stack'imiz oldu bile. Oyun başında ölmek Draven'ı baya baya düşürüyor. Çünkü hem pasif olarak hem de şey olarak. Bizim BC biraz çekme konusunda kötü ya. Dedim ya çekecek ama. Dedim çekmezse olmaz. Heal. Neyse öldük. Neyse sorun yok, sorun yok, sorun yok. Ölmemizin sebebi Evelynn bak. Evelynn oynarken veya herhangi bir jungle oynarken lane, baskın attığınız lane'e gözleyeceksiniz. Orada fight varsa anında geri döneceksiniz. Olayı bu. Direkt geliyorum bari o büyücü minyonu alayım. Eve nereye gitti? İşte. İşte. Gitmiş orada ölmeye. Neyse toksiklik yapıp yazmayacağım bunu. MF ile güzel bir vs. Çekersin şu an o MF'yi aslında. Neyse. Draven'ın pozisyonu çok önemli çünkü supportunuz fight'e girdiği anda hani şey yapmanız lazım. Supportunuz fight'e girdiği anda dönmeniz lazım. Pasif de yanlış yerlerde olunca pasif almakta sıkıntı çekebiliyorsunuz. Orada öyle küçük bir sıkıntı diyecekken bu Corki bütün roketleri nasıl böyle tutturuyor ya? Corki Draven gibi güçlü ADC'lerden. Support olarak da ADC olarak da güçlü bir karakter. Bakar mısın? Adam bir roket atıyor. 3 rokete giden canıma bak. 3 roket bir Q. Adam dürte dürte bütün canımı eritti zaten. Seraphine misali. Ama hani minyon değil, adam çekmen gerekiyor. Racon değil, kafa kesmen gerekiyor. Şimdi hadi çekersin bir tanesini. Çekmeyeceksen neden öyle atarlanıyorsun? Minyonlar onun tarafında ama yine de girdik.
Evelynn yeni geldi. Submain'in moruk. Artık ölü bir submain'sin. Şeyini alacağım. Güzel. VP lira. Eyvallah. Sen orada bir dur lütfen. Q. VP BC. Güzeldi. Güzeldi. Adam tam yerinde attı skill'leri. Az kalsın ölüyordum. Beni bekle Miss Fortune çekmek için. Vur kafasına. Helal. BC konusunda bütün fikirlerim değişti. Nice. Güzel oynuyor. Daha çok Q'ya değil diğer şeylere odaklanmış. Ama sorun yok. Zaten yaptığımız fightlarda Q'su da çok önemli olmuyor. Çünkü adamlar girdiği için bize. Biz onlara girsek bile zaten direkt bizimki E ile giriyor. Sonra Q ile çekiyor falan. Yani. Nice. Pasif tam biterken bir daha basarsanız elinizde olan mesela bir tane baltanız var. Pasif bittikten sonra basarsanız yine bir baltanız olur. Bir tane Q'nun pasifinden bahsediyorum bu arada. Ama elinizde bir pasif var, biten bir pasif, biten bir Q pasifi. Tam biteceği an basarsanız iki tane Q pasifiyle devam edersiniz. Bitince değil, tam biterken basmanız bu yüzden daha önemli. Daha güzel. Daha iyi olur. Ah be. Çekiyordu az kalsın. Neyse, sorun yok, sorun yok. Bir kere hayatımı kurtarıp bir kere de kill almama neden olduğun için yaptıklarını unutulmayacak. Ölmeyebilirsin. Bunu yapabilirsin. Bunu başarabilirsin.
Ah be. Neyse. NP.
Kule saldırı altında.
2 saattir böyle konuşuyoruz. MB, NP, VP. <laughs>
Tehlike.
Gayet gayet güzel. Ama Zed oradan 3'te büyük, çok büyük killerle çıktı. Diyorum Akali 3'te 3 atmış. Güzel.
Orta kule saldırı altında.
Adam 4-2'den bir anda 7-3 oldu.
Kule yıkıldı.
3 tane kill.
Saldırı altında.
Geliyorum.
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 Orta kule saldırı altında.
What? What?
Rakip ikiledi.
Bu Olaf ne yapıyor bu Olaf? Ya ne?
Saldırı altında.
8000 gold'um var bu adamı ben nasıl damage vuramadım buna? Neyse garip.
Rakip katledildi. Rakip takım ejderi katletti.
NP.
Takımından biri katledildi.
Şu an ulti atsam ölmez o.
Saldırı altında.
Tutturabileceğimi nereden biliyorsunuz? Bir de. O da var. Red'e gittiyse ya da orada base atıyorsa ya da zaman yetişmezse işte. Çok fazla alternatif var. Gerek yok oraya ulti atmaya. Orman canavarlarını böyle bir kesmeden kesmeye gerek yok. Sadece durtarsanız böyle pasif kasarsanız güzel olur sizin için. Benden bir taktik. Güzel.
Bir rakibi katletti. Baron Nashor ortaya çıktı.
Q pasifim yok.
Bağladı.
Bak. Nice.
Kendini aştı. Bir rakibi katletti.
Q pasifim yoktu. O yüzden başta şey oldu. Vur. Bak.
Rakip katledildi.
O benim Q.
Son nefesini verdi.
Ne?
Rakip ikiledi. Rakip
Ne olduğunu şaşırdım. Ne olduğunu şaşırdım. Güzel sonra. Aman Allah'ım yok böyle fight.
aman vermiyor.
Daha play KaTaLi.
Hadi kesersiniz o katayı. Helal. Şimdi Olaf'la o fightlıyor. Öldü büyük ihtimal. Buradaki MF'ye gidelim derken MF kaybolmuş. Corki'ye gidelim. Corki'yi de Akali kesti.
Rakip katledildi.
Biz nereye gideceğiz biz? Uzun ince bir yoldayım. Bu Şşt, gel gel gel. Ah be. Vurdum. Bu aramızdan bir tanesini öldürmek istiyor. Ki o da ben olacağım büyük ihtimal.
Tehlike. Geliyorum.
Tam biterken bastım.
Rakip katledildi.
Güzel.
Takımından biri katledildi. Takımından biri katledildi.
Ya.
Geçiyor. Üst kule saldırı altında.
Kestin onu. Yok, kesemedim. En azından MF'ye odaklan. Neyse. Evelynn'in ultisi yok büyük ihtimal. Öldü gibi. Ne? Evelynn rekt. Bizden kim AFK?
Kule saldırı altında. Şampiyona saldırı.
Acaba? Burada dediğim gibi hayalet dansından sonra kanı susamış çıkıyorum. Hem can çalma hem de 65 AD için. Tak tak tak.
Ejder ortaya çıktı.
15 tek.
Ejder'e saldır.
Ya ama Z benim günahım ne?
Tehlike.
Oh.
Katledildi. 2'de 2.
Z'den kurtulsam MF'den kurtulamıyorum. MF'den kurtulsam Z'den kaçamıyorum. Haydi Z'den kaçsam Corki kafama uçuyor.
Üst kule saldırı altında. Tehlike.
Yok yani.
İkili.
Kurtuluş yok.
Seriye bağladı. Buraya kadar.
Doğduğum anda ejderi ulti atsam çalar mıyım? Deneyeceğim. Deneyeceğim.
Takımından Biri tekrar bağlandı. Rakip takım ejderi.
Ah be. Üf. Çok az kalmıştı ya. Çalıyordum. Çalıyordum, çok az kalmıştı.
Rakibin kulesi yerle bir oldu. Takımından biri katledildi.
Ya Draven ultiyle de çalmak zor ki.
Tehlike.
Çalabileceğiniz en zor ultilerden olabilir. Jinx'in ultisi zaten 1200 vuruyor. Ezreal ultisiyle de çalarsın. Lux ultisiyle çalmak meşhur zaten. Ama Draven ultisi zor. Tak.
Rakibi katletti.
Direkt kestim. Bu bir. Şuradan biraz stack kasayım. Ah be.
Rakip katledildi. Takımından biri katledildi.
Şimdi.
Takımından biri katledildi.
Yapabilirsin BC.
Son nefesini verdi.
Ya Kata sen nereden çıktın ama ya?
Rakip seriye bağladı. Rakip ikiledi. Üst kule saldırı altında.
Ya baron mu verdik?
Orta kule saldırı altında.
Vermeyelim.
Üst kule saldırı altında.
Biraz zor aldım baronu da. Ultiyle çalarım belki. Bir umuttur yaşamak.
Kule yıkıldı.
Alamayın la baronu.
Rakip takım Baron Nashor'u katletti.
Ne? 10 saniyede baron almak neyin kafası? Anlayamadım. Anlayamadım. Uf. Kaybettik gibi bu maçı ya. Gel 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 gel.
Rakip katledildi.
Güzel. Adamlar burada, adamlar burada.
Katledildi. Buraya kadar.
Her şeyimi attım, kaçabileyim artık.
Rakip aman vermiyor. Takımından biri katledildi. Rakip durdurulamaz. Geri çekil.
Yok abi yok yani, imkanı yok. Dönüp bir tane Corki'ye vursam Corki'yi kesiyordum da.
Kulesi saldırı. Rakibin kulesi yerle bir oldu.
İmkansız. Teemo mantarlarıyla tutar o base'i. Onda hiç şüphem yok. Aldı Teemo o kill'i. Değil mi?
Rakip katledildi.
Olaf az kalsın base'i yok ediyordu. Teemo'ya vurmasa. Tutarsın la. Hayır, kazanacağımızdan değil de hani bir umuttur yaşamak. Yani.
Kadim ejderha ortaya çıktı.
Yardım et. Ya. <laughs>
Rakip ezip geçiyor.
Zed, benle derdin ne?
Rakip katledildi. Geri çekil.
İşte ADC olmanın sıkıntıları. Yaparsın. Kesersin oğlum.
Ejderhayı katletti.
Olaf sana demedim.
Rakip katledildi.
ADC'sin sen. Suikastçı için kolay lokma. Na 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 na.
Rakip kendini aştı. Merkez saldırı altında. Merkez saldırı altında biri katledildi.
Yok. Yok yok yok. Olmuyor.
Bozgun.
Maalesef. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.